Gel kızım gel. Aferin sana. Arkadaşlar şimdi Zümrüt'ü tartıya götürüyorum. Pardon, Hatun'u. Bakalım kaç kilo gelecek. Hatuş. Hatuş'um. Arkadaşlar daha bugün getirdim Hatun'u. Normalde sabahleyin bir tane video çekmiştim. Ama bunu yarına paylaşacağım. O videoyu. Çünkü bir ara ara bir gün bir gün bir gün bir gün yani her gün video atıyorum artık. Dakikalık video atıyorum. Shortsluk değil. Şimdi alıştıracağım zaten onu buraya. Hatun Türkiye'nin en güzel dişilerinden bir tanesi. Çok sert bir köpek. Yani aşırı derecede sert bir köpek. Yani yamana falan dalıyor. Hiç şey yapmaz. Hatta yamanı boğar da yani o derecede güçlü bir köpek. At falan var orada. Atla falan hepsiyle tanıştıracağım Hatun'u. Koyunlarla içine sokacağım. Test edeceğim yani koyunlara saldırıyor mu saldırmıyor mu. Allah yani yarın bir gün bir pırttığında Allah göstermesin koyunlara saldırırsa o zaman sıkıntı. Biz de ona göre tedbirimizi alacağız. Ama sanmıyorum saldıracağını çünkü Hatun akıllı bir kız. Bakın kilosunu kaybetmiş. Böyle eskisi gibi. Yani eskiden daha şeydi. Şimdi ben onu tartacağım kaç kilo olup olmadığını. Gel kızım. Gel, bir şeysi yok gel. Gel kızım gel. Bir şeysi yok gel. Akıllı kız seni. Akıllı kız. Gel gel. Gel kız korkma korkma gel. Gel. Gel bir şeysi yok gel. Dur kızım gel. Hayır tamam tamam tamam. Tamam bir şeysi yok korkma. Gel. Gel hadi gidiyoruz gel. Neyden korktu acaba orada? Gel. Gel kızım. Ama burada sen tartılacaksın gel. Hayır gel kızım. Gel. Aferin sana. Gel. Gel. Gel kızım gel. Gel kızım. Gel. Gel Hatun. Gel. Aferin sana. Gel kızım. Hadi gel. Hayır kızım hayır. Gel. Öyle yapma. Gel. Aferin sana. Aferin sana. Gel. Dur bir saniye.
Şunu yürütebilsem tek başıma. Arkadaşlar. Gel. Gel kızım. Hayır gel, yapma öyle, gel. Hayır bak tasmadan kendini çıkaracağım. Hayır dur. Dur kız. Gel. Hayır. Hayır kızım gel. Hayır. Hatun. Niye öyle yapıyorsun sen? Gel tartılacaksın. Hayır. Tasma çıkar diye korkuyorum ya. Gel. Hadi. Gel. Gel. Hadi. Aferin sana. Şimdi seni tartacağım. Sana bir haftada nasıl kilo aldırdığımı takipçilerimiz görsün Hatun Hanım. Gel bakalım. Gel. Hı, gel gel. Gel. Hı, tamam. Şimdi burada dur bakalım. Şurayı bir kapatalım. Şunu bir çıkarayım. Hadi bakalım. Allah kahretsin böyle işi ya. Niye böyle oldu bu? Tartıyorum abi.
Üstündeyken açarsan sıfır düşer.
Gel kızım. Gel. Bir daha şey yapsana Mehmet abi. Hayır kızım hayır. Bana denk geliyor zaten o da. Kaç kilo? Kaç kilo diyorum. Ne oldu?
Amına koyayım.